Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fertac. yirmi dört yaşındayım ve Van Başkale doğumluyum. Yakında Türkiye turuna çıkmayı düşünüyorum. Desteklerinizi ve iyi dileklerinizi bekliyorum. İlk durağımız Hoşap arkadaşlar. Hadi gidelim. Şu anda Başkale'den Hoşap'a doğru yola çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım bizi kim alacak? Yaklaşık yedi sekiz kilometredir yürüyorum. Şu gördüğünüz ağaçların ta daha ilerisinde yürüyorum. Abi Allah'ın aracı almadı ya. Gerçi çok araç da geçmiyor. Çok tenha bir yer. Köy gibi. Araç da geçmiyor yani. Arkadaşlar bir araç durdu bakın. Gidelim.
Öğretmen değil miydiniz hocam?
Yok, öğretmen değilim. Aa, bindim arkadaşlar. Petrole kadar gideceğiz. Abi.
Sağ olun, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, Türkiye turunun turundayım abi.
YouTuber falan mısınız?
Evet, geziyorum.
İsminiz ne hocam?
Evet.
Kanalınızın ismi ne? YouTuber değil misiniz?
Evet.
Kanalın ismi Fer Fertaş.
Fertac.
Fertaş.
Evet. Arkadaşlar ilk turu bu abiyle başladım. Kendisi pek konuşmayı sevmiyor sanırım. Şimdi benzinliğe doğru gidiyoruz. Çok sağ ol abi.
Hoş
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet, sen de öyle başım üstüne güle güle yolun açık.
Görüşürüz. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Abi beni bu benzinliğe kadar getirdi sağ olsun. Onlar yakıt alıp geri dönecekmiş. Burası Malkova diye geçiyor sanırım. Başkale Malkova. Devam. Arkadaşlar araç durdu.
Sen nereye gidiyorsun?
Merhabalar.
Merhaba.
Hoşap'a gideceğim ben.
Hocam ben gitmiyorum Hoşap'a.
Yol üzerinden geçmiyor musun?
Yok yok, ben şurada demek ki köye falan gidersin.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Abi.
Benim gitmem lazım. Gideceğim buradan. Nereye kardeşim? Bilmem.
Merhabalar abi. Gezginim, Türkiye turundayım. Beni Hoşap'a bırakır mısın? Teşekkürler. Bindim. Vay canına, arkamdaki şu muhteşemliğe bakar mısınız? Yakından görmek ister misiniz? Hadi geçelim. Bak, umarım açıktır.
Çok görkemli görünüyor. Mükemmel.
Yemek molası. Wow. Bir şu kale, bir de şu gözlük. Çok güzel değiller mi?
Evet millet, arkamda Hoşap Camisi'ni görüyorsunuz. Ve Hoşap Kalesi. bin altı yüzlü yıllarda Sadrazam Sarı Süleyman Paşa tarafından yaptırılan ve Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine konu olan Hoşap Kalesi. İçine görelim bakalım. Adeta dağın üzerine bir şato gibi inşa edilmiş. Mükemmel bir sanat eseri arkadaşlar. Bunun olduğunu söyledi ama orada yol yok. Orası bildiğin kayalık. O yüzden şuradan döneceğim. Burası ön tarafa çıkıyor. Gerçekten muhteşem bir yapıt. Lakin restorasyondaymış, kapalıymış, içeri giremiyoruz. Bu da su kemeri sanırım. Arıyor bakalım ne diyecek.
Sıfır gezgin.
Abi ben gezginim, benim bana götürür müsün?
Bizi çek. Bunu bana götürür müsün?
Teşekkürler.
Nerelisin?
Sağ ol abi. Başkale.
Yok, beni çekme.
Bir amca beni aldı, Van'a gidiyoruz şu anda. Van merkeze geldim arkadaşlar. Bir kamp atacak bir yer bulabilir miyiz hiç bilmiyorum. Hedefim ilkin Akdamar Adası, ondan sonra Van Kalesi. Kaldığım kurumu da göstereyim size. Van'daki şu kalabalığa bakar mısınız arkadaşlar? Hele ki cumartesi pazar falan trafikten geçilmiyor. Afganı, İranlısı hepsi böyle doğudan gelip buraya sızıyorlar. <laughs> Mülteci. Bu Afganlar, Suriyeliler bize ne yapmış böyle? <laughs> Ama hakikaten görülmeyeli çok gelişmiş. Bu özellikle darbe olayından sonra Van bayağı bir kalkındı yani. Bakın bu A V M öncesinde vardı, çocukluğumda vardı. Van A V M'yi de aşağıda yapmışlar. Böyle çok büyük, dev gibi. Ama güzel. Şu e, belediye başkanlığına kayma ataması olayından sonra burası Şemsiye Sokağı'ydı, Sanat Sokağı'ydı. Ama bütün güzelliğini yitirmiş. Yıkmışlar, yıkmışlar. Herhalde belediye bunları yeni yaptı. Yeni yapılmış gibi görünüyor bakın. Berbat yani. Öncesi daha güzeldi. Önceki hali on numaraydı. Size mükemmel bir şey göstereceğim. Hadi geçelim. Bakalım ne göstereceğim. Bakın bu benim eskiden kaldığım Van Sosyal Hizmetler Müdürlüğü. Metruk ve eski bir bina arkadaşlar. Bu da eski Sosyal Hizmetler binası, şimdi, şimdiki valilik. Bakın devasa şato gibi. Mükemmel görünüyor. Ki gayri safi yurt içi hasılanın bu kadar dengesiz dağılımı sizce adil mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Arkadaşlar iki bin on altıda buraya iki Nisan polis evine araçla bombalı saldırı düzenlendi. Bu beyaz kısmı da ondan sonra yaptılar. Neyse ki ölü yaralı yokmuş. Buradan biraz elma alacağım arkadaşlar. Gece atıştırırız. Kan, sen de benim gibi herkese kan, yan. İşte o an yanarsın inşallah yerlere, göklere, o zaman anlarsın nasıl alınırmış intikam. Arkadaşlar. Efsane ya.
Oğlum ben bu akşam nerede kamp yapacağım lan? Her taraf bina, her taraf metropol. Güzel bir arazi bulamadım.
Buraya gelir mi ya?
Arkadaşlar hemşire bir arkadaş buldum yanımda, eşlik ediyor bana. <laughs> Kendisi tayin istemek istiyormuş Konya'ya. Umarım olur.
Konya'da Yozgat.
Yozgat'a. Ha. Nişanlıymış. Ama bu, bu devirde var ya, evlenmek bile yani bir mucize. Mucize, gerçekten mucize. Hakkında hayırlısı olsun. Kocaeli Parkı'na geldim arkadaşlar. Abiler sağ olsun izin verdiler. Şu sahilde çadırımı kurup bu geceyi burada geçireceğim. Ben şahsen sahile bayılıyorum. Ayvalık'tan da böyleydim. Hadi bakalım. Sağ ol abi. Şekli şemali çok değişik bir çadırım var arkadaşlar maalesef. <laughs> Ama güzel. Korunaklı çift katlı, çok sevdim ben bu çadırı. Tulumum da var. Sıcacık. Ama şekli görünmedi. <laughs> E neyse, en azından bugün idare etsin. Yarın bakarız detaylı nasıl kuruluyormuş.
Kocaeli
Kocaeli Parkı'ymış burası. Ahmet Ani nereden çıktı? <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Çay demliyorum.
Elinize sağlık. Elinize sağlık. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Abiler hazırladı. Günaydın millet. Şöyle beni görün. Şöyle de martıları gör. Çok güzel. Arkadaşlar, size gölün havadan daha sıcak olduğuna yemin edebilirim. Mükemmel ya. <laughs>